Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, kategori listeleme işlemini yapacağız. E, kategori listeleme için iki sayfada çalışacağım. Biri kategori controller, biri de index sayfam olacak. Şimdi kategori controller kısmına geldim. E, şimdi model kütüphanemi tanımlamak istiyorum. Using projemin ismi M V C stock nokta models nokta entity entity diyorum. Şimdi entity içerisindeki modele nerede ulaşacağım? Ona da burada ulaşacağım. Diyorum ki M V C D B, D B eşittir new entity istedim. Burada da e, entity içerisindeki modelse ulaştım. Şimdi bir listeleme işlemi yapacağım için listeleme komutu e, yazmak istiyorum. Var değerler dedim. Eşittir D B nokta hangi tablodan istiyorum? Kategori tablosundan istiyorum ve bunları bana listele diyorum. Tamam. Bunları bana listeledikten sonra return view'da bize ne yapsın? Değerleri döndürsün. Tamam. E, controller kısmındaki işim bitti. Şimdi index sayfasına geldim. Index kısmı veri tabanıyla alakalı olan bir kısım değil. Burası H T M L kodlarının yazılacağı kısım. Burada da ilk başta bir kütüphanemi tanımlamak istiyorum. Using projemin ismi M V C stock nokta models nokta entity diyorum. Daha sonrasında da liste olarak çekmek istediğim tablonun ismini yazacağım. Model list. Hangi tablo istiyorum? Kategoriler tablosunu istiyorum. Tamam. Burada bitirdik. Şimdi e, benim listelemek için bir tabloya ihtiyacım var. Tablo içinde diyorum ki table, tamam. Bu table'ımıza bir class ekleyelim. Class ne olsun? Class'ımız hmm, table bordered olsun. Tamam. Bir satır ekleyelim şimdi. Satırı da T R ile ekliyoruz. Şimdi bir de bunlara ne yapacağız? Başlıklar ekleyeceğiz. Bunu da T H ile ekliyorum. Başlığım ne olsun? E, tablodaki isimlerden kategori I D vardı bir. Yine bir başlık ekliyorum. T H, bir de kategori adı vardı, değil mi? Tamam, burayla işim bitti. Şimdi bir table body tanımlayalım. T body. Tamam. Table body içerisine de bir e, for each tanımlayalım.
For each ile de dört tane temel parametre olacak. İlk olarak değişkenin türü, değişkenin adı e, ve nereden alıyorum? Modelden alıyorum. Bu arada for each döngüsünü at'le yazmamın sebebi de e, veri tabanına indeks kısmından bu şekilde ulaşabiliyorum. Daha sonrasında süslü parantezlerimi açacağım. Tamam, süslü parantezlerimin içerisine de T R diyorum. Gene bir satır yapıyorum. Ee, tablomdan erişmek istediğim için gene satır satır isimlerini yazmam gerekiyor. Yani diyorum ki T D veri tabanından erişmek istediğim K T G R ismindeki kategori I D'si diyorum. Daha sonrasında yine bir T D tablomdan erişmek istediğim K T G, K T G R nokta kategori ad diyorum. Tamam, burayla işim bitti. Bu kadar. Hepsini bir C T R ile S diyelim. Index sayfamdan bunu View in Browser yapalım. Şurada bir tane açıktı. Bunu kapatayım. Yeni bir tane oluşsun. Hı, oluşuyor. Bakalım nasıl olmuş listeleme sayfamız. Bilgisayar coştu. Biraz yavaş. Gördüğünüz gibi kategorilerimi I D'si ve ad olarak veri tabanındaki verilere göre listeledim. Bunlar veri tabanından eklemiş olduğum e, kategori adlarıydı. Bu kısım bu kadar.